Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün Ghostwire'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, önceki bölüm bildiğiniz gibi Ghostwire serisine başlamıştık. Ee, şimdi kaldığımız yerden Ghostwire'a devam ediyoruz. Evet, en son e, hastanedeydik. E, kız kardeşimiz miydi burada? E, galiba oydu. O burada kalıyordu. E, değişik değişik rüyalar gördük. E, korkunç korkunç elemanlar gördük. E, F bir dedik, tamam. Asansöre biniyoruz şimdi. İniyor muyuz? Aynen. Geçen bölüm kamera ayarlarına bakamadık. Baktım aslında da göremedim. Ee, ona şimdi bakacağım. Horror effect aç ya. İyi olur. Tamam. Kontrol. Ee, aiming olması lazım galiba. Şudur herhalde. Yes. Aynen, biraz olsun düzeldi ya. Öncekisinden iyidir. Tamam. Hastaneden çıkış yapıyoruz şu anda. Evet, çıkış yaptık. Ben her zamanki gibi her akşam çayımı içerim. Yani kusura bakmayın. Yine mi ara sahne var? Aa, bölüm iki. Tribal.
Everybody's gone. Did they all just vanish?
Probably. And if the plan's working, communication with the outside will cut off too.
You've been after this guy for a while?
Elimizle bir yere konuşuyoruz.
Our first stop.
Ama nereye konuştuğumuzu daha çözemedim ben. Aa, Kiki. Mari. Bizim kardeşimiz sanırım. Ee, on yedi years old, high school. Ee, lise öğrencisi diyor. on yedi yaşında. Ee, hastanede bilmem bilmem ne. Onu tam çözemedim. Hanya. Bu da sanırım düşmanımız diye düşünüyorum. Çünkü hikayeden gram fikrim yok. Zaten yeni çıkan bir oyun olduğu için hikayeden gram kadar bildiğim yok. Q ile vuruyorduk aynen böyle, tamam. Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Ha, Yukan Zeka'ya gidiyoruz şimdi.
Fog's still here.
From myself, it's dangerous.
Ne oldu lan? Demin ne oldu? Aşağıda harita var görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oraya doğru gideceğiz.
What's that?
Let's check it out.
Look who's here.
Aa, gene geldiler ya. Gene geldi bunlar ya.
You're out of ether. Find some ether. Fill back up.
Enerjimiz mi yok? Bari kaçalım.
What is up with this fog?
Get away from it! Quick!
It's best for long. Aa, Q'muz var, Q'muz var. Evet, Q'muz var. Öldük. Anlamadım ki. Anlamadım. C dedi, bir şeyler dedi.
What's that?
Let's check it out.
Look who's here.
You're out of ether. Find some ether. Fill back up.
What is up with this fog?
Get away from it! Quick! Die on me!
Ne, ne oluyor oğlum, ben anlamadım ki burayı.
What's that?
C diyor, bir şey bir şey diyor, anlamadım ki ben.
Who's here?
You're no way.
X K ne Tigo anlamıyorum ki ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ne bu? Torii Gate ne amınım ya? Aa, sessiz gidelim. Mantıklı olan o. Bunlara görünmeyeceğiz. O nasıl olacak abi? Ses yaptık, ses yaptık, ses yaptık, ses yaptık, ses yaptık. Geliyor. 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 Geliyor, ses yaptık. Ee, başka yerden dolaşma şansımız yok sanırım. Ben de şöyle geçeceğim. Ne bu, anlamadım ki ben ya.
Gene yakaladı beni. Bir tane hareket vardı, neydi o? Amına korum senin. Amına korum senin. Gel vur lan, gel vur. Gel vur. Vuramazsın ki, hayır. Vurabiliyor oğlum, vurabiliyor. C basıyorum, C basıyorum, C basıyorum. Ha, ne oluyor? C basınca ne oluyor abi? Lan bir siktir git la. E oğlum ölmüyor bu. Senin amına korum çocuk. Bu da kaçıyor ki, gerizekalı bu da ya. Tam gerizekalıymış bu da. Şunun hızlı yürümeleri beni korkutuyor ya. Baksana geldi bile amına koyayım. Ha siktir git lan.
What is up with this fog?
Haz Hazardous Fog. Sis diyor. Sis bulutu diyor. Ee, vallahi çevirebilme şansım olsa çevireceğim. Vallahi. Tamam. Oo. Ne fırlatıyoruz bunu çocuğu? Fırlatma lan bir şey. Totoş. Sikerim. Hayır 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 hayır. Allah. Kaç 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 kaç. Karını var ya.
Getting through this.
Buraya gelince canımız azalıyor. Buraya gelince canımız azalıyor. Önce bunları harcamamız lazım.
What's that?
Harcarız da.
Let's check it out.
Hadi abi.
Look who's here.
Önce şu ibneyi bir harcayak. İlk başta bir ölse.
Try to be find peace.
Bak şu piç üstüme çullanıyor mesela bak. Amına kodumun çocuğuna bak. X diyor, press diyor, flashlight diyor. Aa!
What's that?
Ha, X'le flash yakabiliyoruz.
Let's check it out.
Who's here?
Anladım.
You're no way.
Allah bu bölüm bunu çözeceğiz galiba. Anlamadım çünkü hiçbir türlü.
What is up with this fog?
Allah. Ya bir bok anlamıyorum. Bir bok anlamıyorum şundan. Bu ne ya? Bir şey değil mi? Bu seri başlamadan biter, ben size söyleyeyim. Hiçbir yarram anlamıyorum. Ya şu oyuna Türkçe dil desteği koysan mis gibi anlayacağız.
What's that?
Yarak yürek beni uğraştırıyorsun ya.
Who's here?
Ne bu anlamıyorum ki ben amına.
Take a look.
Bunları toplayarak bir şeyler elde edebiliriz. Aa lan doğru lan. Lan sabahtan beri ben niye, niye düşünemedim ben bunları? Tabii ya. Sikerim seni ha. Bitirdik be. Lan buymuş sabah. Allah.
Finished?
Sabahtan bellidir uğraştığımız şeye bak hacı. Ne diyor abi? Allah Allah.
Fog.
Fog diyor. Kimse yok deme lütfen, kimse olmasın. Tamam. M. Ne diyor abi şimdi? Akasha Shrine. F diyor buna. F, F, F. Bir şey anlamıyorum abi burada ben. Hiçbir şey anlamadım. Tori Grate. Tamam. Tori Grate'yi şu anda sağ tık yaptık. Ne sike yarıyor abi bu?
Bu ev büyülü acaba. Burada bir şey var. Ama Allah! Ah! Allah! Envanterden bir şey yiyerek.
Oh, too far.
Allah Allah. Oğlum ben bir bok anlamadım bundan ya. Hacı biz ne yapacağız burada? Bir yarrağım anlamadım. Şerefsizim ki. Bir yarrağım anlamadım şuradan. Buraya gelince de bir şeyler oluyor. Bak. Artıyor bunlar. Yanına gidiyorum. Bak şu kırmızıyı şey yapınca yo.
Can't survive this.
Çözemedim ki. Vallahi çözemedim. Aa, basılı tut diyor herhalde. Allah'ım. Ben bir davarım. Ben bir davarım abi. Bu ne ya? Cidden basılı tut anlamamışım yani.
We can still cleanse the gates. Hey, take a look inside the shrine.
Kakura Sezu. Buradan envantere bakıyoruz. Raven Walker. Aa bak bu orospu çocuklarını ben sikeyim ya vallahi. Ne şerefsizler bunlar ya. Şimdi ne yapacağız? Pick up. Tamam. Bu bize lazım olacak galiba. Ne, ne işimize yarayacak bu? Kıçımıza mı sokacağız? Aynen şuraya gideceğiz galiba. Ah köpek.
What's he barking at?
Neye hırlıyor acaba?
Over there.
Stop this. There's still time to save them. Things have already done enough to this thing.
Gene bunlar. Gösterelim gücümüzü. Hadi bakayım.
Wrong way.
Kendimizi korumayı öğrenmemiz lazım. Kendimizi koruyoruz şu anda. Onlardan kendimizi uzak tutuyoruz. Bak geri kaçıyor. Şunu al abicim. Çok güzel. X P'de topladık. Çat çat çat. Çat çat çat. Çok iyi.
Not that way.
Tamam, bunu aldık. Bu buna da geldi biraz X P'ler. Çat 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 çat. Şunu da kır abim. on numarayız. Çat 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 çat. Bir noktadan öğrendikten sonra oyun sarmaya başladı. Ne oluyor?
The fog is still turning into spirits.
Ne oluyor lan?
Let's see if we can't help out. Why don't you get out one of those Kamishiro?
Katashiro. Bunu tutuyoruz ve
They got sucked in.
ne yaptık anlamadım.
Works. Okay, now for step two. Let's see if you can find a phone booth around here.
Do they still have those?
Just go find one, kid.
Aga keşke Türkçe dil desteği olsaydı var ya, mükemmel olurdu oyun ya. Yemin ediyorum on numara beş yıldız olurdu oyun.
Push it. Back off!
Bak grafik açısından bir şey demiyorum. Grafik açısından on numara bir oyunsun da. Lütfen abi ya biraz da şey yap. Empati kur biraz da ya. Türkçe dil desteği koy şu oyuna. Vallahi zahmet et ya. Bir şeye zahmet edin abi. Buradan çıkamıyor muyuz? Ha, çıkabiliyor. Animasyon varmış, tamam. Ee, burada da belirli bir yer konulmuş. Buradan öte gidilmiyor. Galiba. Yok, gidiliyor. Yok, ben gidiyorum. Bu alandan çıkılmıyor herhalde diye biliyorum. Aa, şurada bir şey var. Ha, bunları açacağız galiba. Bazı yerlerde vardır bunlar. Bu alanın içinde vardır bir yerler. Yağmur efektleri on numara.
Okay, now what?
Pick up the receiver. I'll connect us.
Whoa, what the?
Ed built these things. Hold that Kamishiro up. Anyone the fog turned into a spirit.
Go back to normal in case something outside.
What is this thing?
Ne oluyor? Başımız döndü. Az siktir. Hayda. Neredeyiz şimdi? Aha geldi bizim piç. Ya gene hayaller alemi. Ben bundan korkuyorum ya.
It's him.
A futile endeavor. Only I hold the key to these souls' salvation. Now stand aside. You are no savior.
Hani ya bu? Korkunç, ben korkuyorum bundan. Vallahi korkunç. Arada bir böyle bir hayaller görüyoruz.
We need to
Onlar gayet normal. Saçım nasıl olmuş bu arada, bir yorumlayın bakayım. Bence on numara olmuş. Ne diyor şimdi biz burada? Ee, şifre galiba bulacağız. Yok. Kart mı bulacağız bur- buraya? Büyük ihtimalle. Neyse bir araştıralım.
So, is this Ed guy still...
All right, back to our little tour. Next stop, Nigenzaki.
Yine bize bir yeri... Ee, bu arada yirmi dakika olmuş. Ben oyunu bir save'leyeyim abi şuraya. Tamamdır.
So, is this Ed guy still alive somewhere?
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok e, Ghost Wire Tokyo videosu istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmanız yeterlidir.
Well, I know that.
E, oyunu bu bölümde öğrenmiş, çözmüş olduk. İlerleyen bölümlerde artık olayın akışına, hikayenin akışına devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.